Hindinin kalabalığa girip bu ne kalabalık dediği yerdeyiz. Balıkesir Altıeylül Çiçekpınar köyü. Çok kalabalık. Lavanta günleri varmış. Lavanta bahçesi. Oraya bakacağız. Kuyu köy mü ne vardı bir yerde de. Şimdi tam hatırlayamadım adını. Onun bir benzeri var sanırım. Bugün son gün. Üçüncü gün. Son gün. Çekirge misali son gün geldik. Bakalım hadise nasıl. Giriş çok zordu. Normal taşıtla gelince. Otobüs servisi vardı ama normal taşıtla gelince giriş biraz zor olacaktı. Oldu daha doğrusu. Şimdi ilerliyoruz, bakalım nasıl bir şey. Nihayet köye geldik. Çok yoğun bir koku bekliyor insan ama henüz yok. Koku var mı?
O kadar değil, kenarlardan yürü.
Evet, şimdi başladı. Buralara lavanta sıkmışlar belli. Başarılı, rılı. İleride festival vari bir şey var. Yürüyelim bakalım neler var. Evet. Koku yoğunlaştı. Güzel. Şu an koku çok iyi. 10 numara. Gidelim bakalım ilerlerde ne var.
İkinizi bir çekeyim, gelin.
İleride müzik var. Başka şeyler de vardır muhtemelen. Fotoğraf çekilecek alanlar yapmışlar küçük küçük. Minik bir salıncak. Güzel bir çalışma olmuş. Başarılı. Balıkesir Altıeylül Belediyesi'ne teşekkür edelim buradan. Otobüs boş geldi. Biz de tam otobüse binecektik. Kaçırdık otobüsü son anda. Herkes kendi aracıyla gelmiş. Öyle olunca da tabii köyün girişi biraz problemdi. Ama şu an itibariyle hadise güzel, koku iyi. Evet, her nefesi çekişte lavanta kokusunu alıyorsun. Zeminler parke değil, lavantalı temizleyiciyle silmemişler ama o koku var. Lavanta güzel abi, seviyoruz kendisini.
Ektiler. Arzu ettik, hayal ettik, istedik, dedik ki bu şehir Balıkesir güzel bir şehir. Ama hep Balıkesir denildiğinde ne hikmetse hep Körfez tarafı dillendiriliyor. Hep Körfez tarafı ön plana çıkıyor. Merkezin de güzelliklerini bir şekilde vatandaşlarımıza gösterelim. Balıkesir'in merkezin güzelliğini de görmüş olsunlar. Çünkü Balıkesir Ovası gerçekten Türkiye'yi besleyen bir ova. Balıkesir Türkiye'yi doyuran il. Onun için o niyetle başladık. Tanıtım amacıyla başladık. 20 dönüme yakın bu alan içerisinde lavantalar yavaş yavaş yetişmeye başladı ve artık ziyaretçilere açık bir şekilde olması yönünde de bu sene ilk adımımızı attık. Bu sene tabii acemiliklerimizle, eksiklerimizle 3 günlük bu lavanta günlerinin artık sonuna doğru gelmiş bulunuyoruz. Lütfen eksiklerimiz için kusura bakmayın. İnşallah önümüzdeki sene hem bahçemizi daha güzelleştirerek hem eksiklerimizi daha tamamlayarak daha güzel bir etkinlikle inşallah yeniden buluşmak dileğiyle diyorum. Bu 3 günlük süre zarfında hemşehrilerimiz hiçbir zaman bizi yalnız bırakmadılar. Bu bahçe ziyaretini bol bol gerçekleştirdiler. Bu ziyaretten dolayı, katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Özellikle bu 3 senelik sürede burada emek veren, el emeği göz nuru çalışan, başta Kırsal Hizmetler Müdürlüğü personelimiz olmak üzere bütün personelime ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu süre zarfında da 3 gündür bu kardeşlerimiz buradalar. Hem gelen vatandaşlarımız güzel fotoğraflar alsınlar, hem de onlara burada güzel sesleriyle, bu güzel orkestrasıyla destek veriyorlar. Onlara da, diğer personelimize de çok teşekkür ediyor. Akşamınız mübarek olsun. Kurban Bayramı'nın arefesindeyiz. Kurban Bayramınızı hepinizin tebrik ediyor. Hepinize saygılarımızı, sevgilerimizi sunuyorum. Bir dahaki lavanta şenliğinde görüşmek üzere inşallah.
Başkanım çok teşekkürler. Sağ olun.
Ben görünüyor muyum?
Günün sonu, artık dükkanı kapatıyoruz. Burada çay kahve sunumu yapıldığı yer var.
Ben zamanla gidiyorum.
Burada çılgınca sıra beklediğimiz salıncak. Yaklaşık 20 dönüm alana 3 sene önce ekilmeye başlanmış. Gayet başarılı.
Bu müzik de sizlere gelsin diyeceğim ama kapatıyorlar muhtemelen. Artık biz de yavaş yavaş gidiyoruz. Zaten akşam oldu. Hüzünlendim ben yine. Ama çılgınca post kasmaya devam. Evet, kendinize iyi bakın sıkı takipçiler. Beğeni paylaşıyorum. Ellerinizden öper.